Var olma sebebim, izinden yürüdüğüm, hasretinden öldüğüm, hayat sensiz kördüğüm. Desteğine muhtacım, sensiz eksik bir yarım. Gerçeğin zorluğunu gittiğin gün anladım. Boynuna sarılmayalı, emrine koşmayalı, gözlerine bakmayalı bu gönül çok yaralı. Beraber çıktığımız berber seferleri, pazarda verdiğin pazarlık dersleri, bir türlü öğrenemediğim balık türleri, bil ki babacığım yasta her biri. Sana verdiğim sözlerin hepsi aklımda. Az mı dertleştik bir tanem bizim balkonda? Sırların bende kaldı, sen gittin baba. Çiçeklerin öksüz artık ayaz akşamlarda. Çakmakların yanmıyor eskisi gibi ferli. Kalemin ağlıyor, ben ondan dertli. Meydan Laruslar soruyor her pazar seni. Bilmiyorum diyorum, bizi neden terk etti?